Devam ederek Amerika'yı, Almanya'yı, Fransa'yı, Avro bölgesinin tamamını, Güney Kore'yi geride bıraktık.
Mesela yani. <laughs>
Demokrasimizin üzerindeki tüm vesayet izlerini ortadan kaldırdık.
Mesela yani.
Yasaklara son verdik.
Mesela yani. <laughs>
Özgürlük alanlarını genişlettik. Ülkemizi hayal dahi edilemeyen seviyelere taşıdık.
Mesela yani.
Yargı alanında yaptığımız düzenlemelerle milletimizin adaletin tecellisine olan inancını yeniden tesis ettik.
Mesela yani.